Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün sizlere karşıda yeniden tek hesaplaşma modunda arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt şuraya bir şey yazayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım neler olacak, neler yapacağız arkadaşlar. Bunları hep beraber göreceğiz. Şöyle neyi alayım? Şu Jackie'yi bir alayım abi ve Jackie ile ilk oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde kupalarımızı kasalım adamım. <laughs> Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Sizler için her gün video derliyoruz ve atmaya çalışıyoruz. Sizler de emek karşılığı like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Her şey sizler için yapıyoruz. Bu karantina gününde, zor günde arkadaşlar canlarınız sıkılmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. <clears throat> Allah. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzdan 10 kupa kazanıyoruz ve güzel bir şekilde 10 kupamızı cebimize koyup gidiyoruz abi. Rütbemizi de 14 yapıyoruz arkadaşlar. 128 de jetonumuzu alıyoruz. Bakalım daha neler yapacağız. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzdan devam ediyoruz. Keyifli izlemeler dilerim. Evet. Neredesiniz? Ben geldim kardeşler. %50 5500 can da bununla kırmak çok zor ya. Şöyle seni bir alayım abi. <laughs> Şu kutuları bir toplayalım. Evet. Kutuları güzel bir şekilde toplayalım. Hadi. Kırılırsın. İşte bu. Ya sabah akşam ben seni mi kıracağım ya? Hadi bir tane daha. Çok iyisin. Allah, robot geliyor. Gel. Al bunu beynine yedin. Yedin.
Allah kaç. Niye kendime doğru çektim ya? Bekle bekle bekle, o hiçbir şey yapamaz. Bekle bir saniye, bir saniye canımı doldurayım ha. Abi. Tamam neyse, sıkıntı yok. İkinci oyunumuzdan 8 kupa kazanıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. İkinci oyunumuzdan 8 kupa kazandık. Şöyle karakterimi değiştireyim. Üçüncü oyundan devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü oyundan devam ediyoruz. Sıkıyorsun ha. Güzel. Ay ibnenin evladı. Ya sizin bu canınıza ya, yemin ediyorum. Öldün ha, öldün ha, daha bana ne sıkıyorsun ha? Biliyorsun ki seni öldüreceğim. Hala da bana sıkıyor. Hala da bana sıkıyor arkadaş. Allah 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 Allah, al şu kutuyu. Canıma bak. Evet arkadaşlar, neredesiniz? Çatışalım. Allah tekrar geliyor. Topuk. Hiç ona yakalanasım gelmiyor arkadaşlar. Sonradan geberiyoruz. Hiç uğraşamam. Aa, şu kutuyu ben alırım. Eğer kimse karışmaz. Çok iyisin. Hadi be. Lan ölmedi ya. Ben öldü diye bıraktım. Ölmedi abi. Ben öldü diye bıraktım, ölmedi. Ha, o da orada öldü. Evet arkadaşlar, 3. oyunumuzdan 7 kupa kazanıyoruz maalesef. 3. oyunumuzdan 7 kupa kazanabildik. Şimdi 4. oyundan devam ediyoruz. Bir daha karakter değiştireceğim. Şunu alayım. 4. oyunumuzu devam ediyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? En azından win aldım arkadaşlar. Ben ona bakarım.
Win alabildik mi? Aldık. Win aldıksa sorun yok. Şöyle buralarda kutu var mı? Beyler. Şu benim kutuları bir salın. Kırıl artık. 50 tane vuruyorsun. Hala da kırılmıyor. Hala da inat. Hala da inat ya. Yemin ediyorum. Nasıl bir şey ya? Lan takılma. Abi kimseyi göremiyorum. Oha. Oha, onlar benim. Onlar benim. Abi kesin bu el bendedir ya. Öyle tahmin ediyorum ama ana öldü ya. Onu da bansaydı. Evet arkadaşlar, buradan da 10 kupa kazanıyoruz. Oh. Öldü ve ben hiçbir şey yapmadım. Vallahi dokunmadım, yemin ediyorum. Şuradan ne geldi bize? Ödül olarak. 50 can gelmiş. Bu 50 canı. Bu 50 canı Jacky'ye vereceğim abi. 50 canımızı Jacky'ye veriyoruz arkadaşlar. Buradan gelelim. Şöyle Jacky'yi yükseltelim. Tamam. Evet arkadaşlar, son bir oyun daha çevirelim ve burada videomuzu bitirelim. Ya da bir oyun daha çevirebiliriz. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar sizler için her gün video değerliyoruz ve atmaya çalışıyoruz emek karşılığı. Sizler de like atıp abone olmayı kanalımıza unutmayın. Her şeyi sizler için yapıyoruz. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Her şey sizler için. Hayır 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 hayır. Hayır be. Aman be. Neyse, sıkıntı yok. -1 yedik. Şöyle kimi alayım ben ya? Karakter. Ha, tamam, El Primo. Gel El Primo. Son oyunumuzda El Primo'yla yapıyoruz arkadaşlar ve videomuzu burada bitireceğiz. El Primo'yla son oyunumuzla devam ediyoruz. Aa, bunu ben bir alayım.
Hadi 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 hadi. Sen de bir alayım. Teşekkür ederim kardeşim. Evet, şimdi teke tek kaldık arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. <coughs> Allah. Hayır. Hayır ölemem. Hayır ölemem. Evet arkadaşlar, buradan da birinci olarak buradan maçımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.